Dostane bir gidiş. Gedson. Fern verdi geçti. Güzel orta. Kerem, Icardi, Kerem. Kerem Mertens, Icardi. Icardi. Kerem'den Icardi'ye. Mauro Icardi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün her zaman olduğundan bambaşka bir video ile karşınızdayız. Niye? Çünkü Konami çok tatlı bir iyilik yapıp bu hafta Türk Lokumu Kupası adı altında sadece Türk mobil kullanıcılara özel bir Messi getirdi. Ve bu Messi'ye özel Türk Lokumu etkinliği getirdi.
Turkish Delight lokum alır mısın bir tane?
Bu etkinliği tamamladığımızda hepimiz bu Messi'yi alabiliyoruz. Onun dışında ekstra bir durum daha oldu. Konami bize şu an Messi'nin üzerinde gördüğünüz Türk Lokumu formasını gönderdi ve sadece bana göndermedi. Bir de takipçime gönderdi. Hemen onu getireyim bakalım beraber. Evet kral, böyle bir kutuda geldi. Kutu harika. İki tane var bu kutudan. Birisi benim için, birisi sizin için. Formayı da açmak istiyorum. Ve karşınızda Konami'nin sadece Türklere özel ürettiği Türk Lokumu forması. Harika bir şey. Benim çok çok hoşuma gitti. Ve hocam can atıyorum bunu giymek için. Aslında giyeyim mi bunu ya? Giyeyim mi? Tamam, giyip geliyorum. <laughs> Oynat bakalım. Ve giyip geldim kral. Oğlum çok hoşuma gitti lan, böyle çiçekli mi çiçekli. Bir de Türklere özel. Yani dünyada sadece yüz tane var bu formadan. Kendimi çok özel hissettim. Buradan Konami'ye de teşekkür ederim. Neyse, tekrar bir oyunumuza dönelim baba. Videoyu bu formayla çekeyim. Dur neyse tamam ha. Böyle devam edelim. Diğer formayı da siz kıymetli takipçilerimizden birine vereceğiz. Ne yapıyorsunuz formayı almak için? Videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın ve aşağı bir iletişim adresinizi, bir sosyal medya adresinizi bırakın. Ben de o şanslı kişiye direkt formasını göndereyim. Neyse. Oğlum çok tatlıyım bu arada lan. Çok yakıştı.
Vay, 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 vay.
Neyse tamam, konumuzla alakası yok. Türk Lokumu Kupası. Bugün Messi alıyoruz kardeşim. Çünkü bende bu forma varken böyle bir Messi'yle kaçıramam. Beraber kardeş kardeş giyeriz. Ayrıntıya geldik abi. Burada şu takımlardaki oyunculara oyun planınıza dahil ederek bonus puan alabilirsiniz diyor. Ben full şey yaptım abi. Ne yaptım? Buradaki bütün oyuncuların hepsini aldım. Sadece Türk Ligi'nden oyuncular aldım. Bu müsabaka da arkadaşlar dördüncü ayın on birine bitiyormuş. Türk Lokumunu kaçırmayın. Gidin direkt alın derim abi. Şöyle oyun planına geldik. Şöyle baktığımızda manyak bir kart oluşturduk. Bakın hepsi de şöyle tikli tikli tikli. Çünkü hepsi Türkiye Ligi'nden. Ne kadar çok etkinliğe dair oyuncular alırsanız o kadar fazla bu tür etkinliklerde, Konami'nin bütün etkinliklerinde puan elde edebilirsiniz. Hediyelere o kadar kolay ulaşabilirsiniz. Zaten bunu biliyorsunuz abi. Burada maç düzeyi orta seviye diyor. Bizi bozar kardeşim. Ben bunu efsane yapmayacağım. Efsane biraz beni yorar. Süper yıldız yapabilirim. Aynen, süper yıldız mantıklı abi. Kullanıcı kontrollü diyor. Yapay zekaya karşı oynayalım biz abi. Maçımıza geçelim. Türk Lokum Messi alalım. Forma bu arada yakıyor. Gerçekten yakıyor. Ankara Gücü geldi.
E-futbol yapay zekası. Kadromuza baktık hocam. Aşağı bakan hiç kimse yok. Gayet güzel. Bir Mehmet Yam aşağı bakıyormuş. Kerem tam yukarı bakıyor ama Kerem'in oynayacağı bir dizilişimiz yok. Aslında dört bir iki üç yapıp Kerem oynatabilirim ya. Dizilişimizi değiştirdik abi. Niye? Kerem oynatalım tam yukarı bakıyorken. Tatlı bir kadromuz oldu. Harika bir kadromuz oldu. Adana Demirspor takımıyla oynuyoruz ve rakip Emre Belözoğlu'nun Ankara Gücü. Tolga Ciğerci falan var kadroda. Formamızı bir bakalım, bir kontrol edelim abi. Biz iç saha forması, onlar tam pembeyle oynasın. Biz de beyazla oynayalım. Kardeş kardeş geçinelim. Olur mu? Olur. Messi almaya gidiyoruz. Hadi bakayım. Stadyum tıklım tıklım dolu. Bir tarafta Adana Demirspor, diğer tarafta hocam Ankara Gücü. Mauro Icardi ile hızlı başladık. Kitsoi. Haydi bakayım. Şimdi hocam gel gel gel. Ben geride dururum baba. Ben bu yapay zekaya çalma girince kaybediyorum derken çalma girip kaybetmemle şaka mı? Oğlum hayır. Şş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Burada ayrıyeten showtime'larımız da oynuyor abi. Icardi, Gedson, Ferdi. Onlara çok güveniyorum. Uğurcan'a da kalede güveniyorum. Haydi haydi gel. Devam edelim abi. Ve Kazımcan. Gülüm, gülüm, bir tanem. Topu verir misin? Aurier. Hayır hayır, al Aurier, al. Bak bak bunlar. Oha. Çok iyi orta açtı lan. Yapay zeka kendine gelir misin? Güzel orta gol getirir diyoruz. Mauro Icardi aldı topu hocam Gedson'a. Gedson Cengiz'i gördü. Cengiz Gedson'u gördü. Gedson direkt vuramadık hocam. Ferdi. Şşt, Basukok. Şşt, öte oyna. Öte oyna. Gülüm verir misiniz? Bir şey, abiniz bir şey denesin hadi. Hadi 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 hadi. Yapıştır. Baba şu showtime'larla çözerim ben bu oyunu. Gerçekten. Hocam Cengiz baba bıraktı. Gedson'a. Cengiz kötü attın ya. Ulan yüz üç Gedson o top gelseydi direkt goldü. Hocam so. Apo. Gülüm alır mısın Abdülkerim? Bas. Oğlum topa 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 bir dokunur musunuz? Hocam bıraktı Gedson. Gedson Fernandes şöyle bindirmeye yaptı. Mertens'le beraber iki kişi gitti. Dostane bir gidiş. Gedson Fernandes kaleci. İki güzel hareket birden Gedson Fernandes.
Çok güzel.
Hocam güzel orta gol getirir. Mertens arka direğe doğru açtı. Arkada Gedson var, vuramadı. Aurier şut iptali. Evet, fake'imizi attık. Top alalım abi. Hocam Aurier bıraktı Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi'den bir çalım. Ferdi geçti. Güzel orta. Mauro Icardi çatal. Icardi kaleci.
İnanılmaz olaylar. Oğlum var ya, Showtime'lar gerçekten kurtarıyor günü ha. Uf of. Çok iyiyiz. Müthişiz. Gelecek gol. Şöyle hocam. Topun başında Dries Mertens var. Sol ayakla Cengiz'le bir şeyler deneyeceğim. Hocam ekran değiştir, kısa köşe vuruşu. Çağırdık bir tane. Mertens al gülüm. Kerem'miş. Kerem yanlış yere attık. Icardi, Kerem. Kerem sol ayakla Saka dışarıda. Yokluyoruz kaleyi hocam. Şimdi baskımızı arttırmamız lazım hocam rakip karşısında. Bir, bir güç arttıralım şöyle. Berat, aferin Berat. Hocam Gedson gördü orada Cengiz'i. Cengiz'den Icardi'ye. Mauro Icardi bastırdık, olmadı. Davinson. İndir gülüm. Berat Özdemir. Hocam Mertens. Icardi'ye. Icardi yine kaleci. Hocam Gedson. Aha taç. Tamam, severiz abi.
Taca gitti top.
Gol atmakta zorluk çekiyoruz. Hocam bir yerden delmemiz lazım. Bu şekilde olmaz. Hocam şöyle Davinson. Aldı topu. Davinson'dan hocam Berat'a. Berat'tan Icardi'ye. Icardi'den Kerem'e. Ah be. Hocam ver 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 ver. Oo, Sova güzel çıktı. Gülüm ver, verir misin? Verir misin topu? Apo alamadık. Ver gülüm. Aurier. Davinson'u gördü. Davinson'dan Kerem'e. Aha yine olmadı. Tamam Davinson bastırın abi. Bastırın abi. Aurier şöyle Berat Özdemir gördü Gedson'u. Gedson gidiyor, yüz üç Gedson. Durdurulamaz bir Gedson. Orada Kerem'i gördü. Kerem'den Icardi'ye. Mauro Icardi. Yine gol yok. <laughs> Neler kaçırıyoruz.
There will be one minute added time.
Artık skor bulmamız lazım he takım. Bak oyuncusu kaçtı. Onu görürse yandık. Hayır. Hayır. İzin vermeyin gençler. İlk yarıyı berabere bitirelim en azından. Şşş. Git buradan. Tamam. Neler kaçırdık be. Yok abi, yapay zeka bütün insanlardan daha zor olabilir. Kalecileri de muhteşem. Defans da muhteşem ama çözeceğiz. Şimdi geldik baba Berat Özdemir. Her şey Türk lokumu Messi için. İnanıyoruz Messi'ye. Gönder. Şimdi Kerem bıraktı. Aha. Petrinho. Petrinho gol atabilirler mi? Atamazlar gibi. Oo, kafama vurmayın. Tolgacığım. Ver Tolga'dan Berat Özdemir. Berat'tan Kerem'e. Kerem gidiyor Icardi'ye. Icardi bindirdi. Önünde hocam Gedson da var. Icardi şurada Kerem'i gördü. Kerem Gedson'u gördü. Gedson vurdurmadı Mujakic. Mujakic güzel orta gol getirir Dries Mertens. Hocam Mertens'ten Ferdi'ye. Ferdi. Ah be. Hocam Berat bastırın. Artık oynayın oğlum. Haydi çocuklar. Kazımcan bıraktı hocam. Catki Ovanis. O, o hangi köylüymüş acaba? Tanımıyorum. Hocam verir misin? Hayır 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 hayır. Gole gidiyorlar. Farkında mısınız? Ee, beyler beyler. Hocam hocam Gedson.
Gedson kaptırdık. Hocam aha bindir bindir bindir. Vurdurma. Aferin Uğurcan. Uğurcan güven veriyor yani kardeşim. Biraz oyun değişikliği yapabilirim.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Ee, şu pozisyondan sonra. Hocam Kerem o zaman bir gol atalım. Bir gol yakışır ha. Şu çıkacak arkadaşlara bir gol armağan edelim ha. Kerem'den. Aa. Hayır hayır hayır. Gel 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 gel. Bastır Icardi. Hmm. Tamam hocam. Petrinho. Ferdi. Bindir abisi. Çıkar çıkarmadılar. Oy oy oy. Çıkarmadılar çıkarmadılar. Bindir bindir. Apo Apo bindir. Oy Tolga. Sakin ol. Uğurcan aldık baba topu. Dries Mertens indirdi baba Icardi'ye. Icardi'den Cengiz'e. Cengiz'den tekrar Icardi'ye. Icardi indi aşağı Ferdi'ye. Ferdi yukarı gördü hocam Mertens'e. Mertens'ten Icardi'ye. Icardi topuk bas. Ah be, çok iyi bir ataktı bu arada. Harika ataktı. Hocam Abdülkerim al. Al gülüm. Baba oyun değişikliği yap, yapmam lazım. Oyunun durmasını bekliyorum. Hadi çıkar. Tamam, oyun değişikliği yapayım dur. Çözeceğim oğlum bu maç, çözeceğim. Şöyle geldim kral, tamam mı? Icardi'yi dinlendirelim mi? Aa, Dzeko'yu almayı unutmuşum. Ee, kim var burada bizi mutlu edecek? Barış Alper burada oynayabilir. T T oynayamaz. Zaha'yı buraya çektim abi. Mertens'i yerine de Hakim Ziyech'i alalım. Şöyle daha mantıklı oldu. Aynen aynen. Çözeriz bence ya. Çocuğum.
Hakim Ziyech.
Hı. Alın. Oğlum, yapay zeka çok boşluk görüyor ya. Sinir bozucu. O kadar görme lan. Hocam Phillips aldı. Hayır. Ay. Yani gerçekten e-futbol formamla birlikte kalp krizi geçiriyordum. Hocam Davinson. Oha. Oha kaçtı. Kisu görme onu. Onu görme. Tamam. Abdülkerim aldı. Hocam Berat bıraktı baba Hakim Ziyech'e. Olmadı. Yapay zeka ikinci yarı daha baskın, daha üstün oynamaya çalışıyor. Bak. Hocam Gedson bıraktı Wilfried Zaha'ya.
Two added minutes has been indicated.
Zaha'dan Icardi'ye. Icardi. Şöyle Hakim Ziyech'i gördü. Yapma yapma takım, yapma takım, bastır. Yapma. Hocam Aurier. Ah be. İlk maç sıfır sıfır bitti abi. Berabere kaldık be. Çok baskı oynadık da ikinci yarı bir türlü çözemedik maçı. Yoksa ilk yarı çok iyiydik canım. Tamam, kaç puan verecek bize? Baba ilerle dedik. Çok iyi oynadık be. Hocam bin üç yüz kırk dört puan ve Messi'yi aldık bile. Gördün mü? Aslında Konami'nin olayı bu abi. Etkinlikte doğru oyuncuları koyduğun an berabere kalsan da iş görüyor bak. Berabere kaldık. Hiç gol atmadan bedavadan Konami bize Messi'yi hediye etmiş oldu. on numara. Ha şu saatten sonra da arkadaşlar oynamak isterseniz siz de bunu ne yapıyorsunuz? Her bin puanda yüz G P alabiliyorsunuz. Allah bereket versin kardeşim. Şimdi gidelim. Messi babamızı fullleyelim. Ha, bizim formamız sonuçta, anladın Anlatabiliyor muyum? Messi hocam, Türk lokumu Messi buradan tam anlamıyla çektik. Bak bak bak, forma forma, anlatabiliyor muyum baba? O da Türk lokumu, biz de Türk lokumuyuz. on numara. Gel Messi'cim. Hoş geldin bebeğim. Allah bereket versin. Hocam Messi'yi aldık. Buraya koyduk, tamam mı? Ondan sonra Sayın Messi'cim seviye antrenmanı diyelim. Messi'mizi de fullleyelim. Full Messi canavar olsun. Şöyle baktık abi. İlerle dedik. Tamam. Şimdi overall'ını da yükseltelim. Oyuncu ilerlemesi dedik. Türk lokumu Messi kadromuza geldi. Nice. Şimdi ne oldu abi? doksan dokuz Türk lokumu Messi, Türk lokumu Remzi. Yapacak bir şey yok. Eğer siz de oyunun Türklere özel verdiği Messi almak istiyorsanız telefonda e-futbol olmayan indirsin, e-futbol olanlar da gelsin Türk lokumu etkinliğini yapsın, bedava Messi'ye sahip olsun diyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu güzel forma içinde iletişim adresinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.